Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar takipçilerimle birlikte Egemen, daha doğrusu Egemen benim arkadaşım da bir tane takipçi çıktı. Benden Robux istedi. Arkadaşlar benden böyle şeyler istemeyin diyorum. Nerede o? He bak, şu kardeşimiz Robux istedi. Bende de Robux yok yani. Kendi avatarımı gösteririm size. Gel gel soyak gel. Durun arkadaşlar, bekleyin 2 dakika. Ben bir şeye gidip geliyorum. Heh, Egemen. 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 Heh, tamam devam. Koş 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 koş. Ana Egemen soymuş bile. Gel gel gel, gidiyoruz gel. Evet. Evet. Videodayım. Arkadaşlar hemen şöyle bir şu anda gidiyoruz. Bakalım. Şöyle ben geldim. Ne oldu lan? Soydu mu Egemen'i? <laughs> Egemen'e bak. Şimdi gelin. Gelin şimdi bankayı soyacağız. Gizli yerlerden. Gelin. Kanala abone olun arkadaşlar, aynen. Abone olun kanala lütfen. Sen bug'dasın. Gerçekten. Kardeşim reset çek. Reset çek, düzelirsin. Benden bir tavsiye he. Dur 55 yapıyorum speed. Egemen. Egemen konuşmuyor. Bankayı soyacağız.
Efendim
Kanka niye konuşmuyorsun ya?
alışkanlık.
Arkadaşlar şimdi böyle. Arkadaşlar benim taktik şu. Bak gelin. Gel. Buradan buraya giriyorum.
Buradan normal dükkandan da gelirsiniz. Gel gel hemen orayı sonra göstereceğiz. Sonra sakın sakın. Gel. Gel gel gel, oraya bakmayın, oraya bakmayın. Gelin. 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 Oraya bakmayın arkadaşlar. Orası gizli yer. Sonra gözükecek orası. Gelin. Şuradan soyacağız bankayı.
Kanka gel. Gel sen de gel.
Ya benim shiftim yok ya. Ben hızlı koşamıyorum ya. Shiftim yok benim. Allah Allah. Sizin gibi bilgisayardan mı oynuyorum ben? Allah Allah. Al. Kahrol düşman. Al sana PP. Kaç. Gizli yere. Gizli yere.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç. Gelmesin polisler. Yine o gizli yerimizden geçiyoruz.
Gel gel. Arkadaşlar gizli yerde bu. Arkadaşlar lambaya tıklıyorsunuz ama elinizde bir şey olmaması gerekiyor. Demek yani. Şöyle hop bırakayım şuraya. Tarat tarat. Tamam bıraktım. Bırak sen de oraya. Ana ben bombayı bırakmışım. Götümle bomba patlattım Egemen. Güzel diyor evet kar.
Ana ay götümde bomba patladı.
Evet arkadaşlar biraz da benimle gelin diyor bakalım. Ne gösterecek? Benimle gelin diyor Egemen, sen de gel.
Ne yapacağız?
Bu arka kapıdan çıkacağım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkan ha. Nerede o?
Selamünaleyküm.
Nereye? Dur nereye diyeyim? Hastane. Biliyorum ben. Biliyorum ben o hastanedeki gizli yeri. Takıldım. Dedeki. Go go go. Gel gel şuradan. Gelin gelin. Gelin gençler. Gel kankam. Kasıyor benim telefonda. He. Gel gel buradan çıkacağız. Ha.
Bu ana öldü herhalde.
Ne? Saf polisler hala sıkıyor. Oğlum adamlar nereye gitmiş? Fark etmemişler bizim burada olduğunu. Bitirsek mi? Dur. Diyeyim bakalım. Arkadaşlar montaj programı iniyor. Ben burada doğdum.
Bu adam anne anne bulamadım ben. Ne çıkacak?
Oğlum burada nasıl doğdun lan sen? Harbi mi? Gerçekten mi? Burada mı doğdun sen? Nerede o?
Bakın.
Furkan abi.
Ne var lan Furkan? Teslim olalım. Teslim mi olsak?
Teslim hangisi diyor abla?
Teslim olalım mı? Ya da alırız Furkan'ı ya. Bizi bir şey yapamaz. Çelik var. Çelik yelek var diyor ya. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Çelik yelek varsa bana ne? Bana ne lan? Allah Allah. Bombayla patlatırım. Karol düşmanı alacaklar. Egemen'e bomba almış. Arkadaşlar gelin gelin yan yana dizilin. Videoyu bitireceğim, dur. Bitireceğiz. Gel. Videoyu bitireceğiz. Bitir. Lan adam mezara girdi.